Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel örneğin anlatımını yapacağım. Facebook'taki İğne Oyası grubumuzun bu haftaki etkinlik modeli olacak arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Ben küçük havluya yapıyorum arkadaşlar. İki köşeye yapmıştım. Şimdi ortalamasını yapacağım. Ortalayacağım. Şu şekilde katlıyorum. Tam ayarlayayım diye bu şekilde katlıyorum. Şuradaki son 3 taneyi bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olacakmış. 7 tane zürafa olacak. Evet arkadaşlar, çeviriyorum ben böyle. Şuradan başlayacağım. Evet. Bu şekilde ipimi tutturayım. Havlunun boyutu küçük olduğu için ben 3 tane çiçek yapmayı uygun gördüm. Şöyle çiçekleri var. Ortalamasını da göstermiş oldum. Bu şekilde ortalama yaptım arkadaşlar ben. Şimdi başlayalım yeşil kısmından. Buraya 6 tane zürafa yapıyorum. Arkadaşlar, bir önceki videomda parmağınızdan hiç göremedik gibi yorumlar geldi. Onun için dikkat edeceğim bu videoda. İnşallah ben çok net görüyorum. İnşallah siz de net görürsünüz. Biraz da tripodun boyunu yükselttim. Bu şekilde 6 tane yaptım. Dönüyorum arkadaşlar. İkinci sıramızda yaptık. Arkadaşlar 3 tane kalana kadar devam edeceğiz buraya. İlla ki tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Tutmadan iğne oyası zaten yapılamıyor. Bu şekilde 3 tane kalana kadar yaptım. Burası çok geri kalmasın diye bir tane üste çıktım arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle biraz daha yükselteyim. Buraya bir tane yuva yapıyorum. Yuvayı çok büyük yapmayın arkadaşlar. Şu boyut yeterli oluyor. Ve ipimi ben burada keseceğim. Şimdi orta kısmını yapacağım arkadaşlar. İpimi takıp geldim. Şuradaki kısmı yapacağım. Hep birlikte şu şekilde başlayayım ben. Buraya 3 tane zürafa ile başlıyorum. Burayı kenarlardan artırma yöntemiyle 8'e kadar çoğaltacağım arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, sayımız 8 olana kadar yaptım. Tekrar başa geliyorum. Bu şekilde.
Buraya 3 tane zürafa yapıyorum. 2 tane oldu. Böyle eksilterek bir tane kalana kadar yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde en aşağı dip tarafa batıyorum. Şu şekilde. Bir tane daha zürafa yapıyorum buraya. Üste geliyorum. Buraya tomurcukların pırpırlarını yapıyorum. Üstüne tomurcuk olacak buralar. En dibe tekrar batıyorum. Tekrar 3 tane. Üst kısmı böyle devam ediyor. Ve burayı da eksiltme yöntemiyle yaptım. İpi yukarıda bırakmıyoruz arkadaşlar. Alt tarafa getirdim ve ipimi kesiyorum. Ve orta kısmını da bu şekilde yaptık. İpimi değiştireyim. Şimdi yan taraflarını yapalım arkadaşlar. Bu taraftan ben ipimi ekleyeyim. Bu şekilde tutturdum. Ekleme tarafı iç tarafta olsun diye bu şekilde tutturdum arkadaşlar. Buraya iki tane zürafa yapıyorum.
En baştaki zürafama batıyorum. Buraya pırpır yapıyorum. İkinciye tekrar batıyorum. Bu şekilde pırpır sayımız 7 olana kadar devam edeceğiz. Benim pırpır sayım 2 oldu. Evet arkadaşlar, sayımız 7 oldu. Şöyle göstereyim. 7 oldu. Tekrar buraya batıyoruz. Üste çıkıyorum. Ve şunun en üst tarafındaki bölmeye ekleyeceğim arkadaşlar bu şekilde. Ve ipimi burada kesiyorum. Bu şekilde bir tarafını ekledik. Diğer tarafını da aynı bu şekilde yapacağız arkadaşlar.